Oha bak sen neredeyim? Buraya düştüm ha. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuz sizlerle birlikte P U B G Mobile videosu karşınızda, yanımda Mustafa var. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk. Daha yeni win alamadım ya, çok sinirlendim ya.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
üç seviye kask buldum, silah bulamadım. M M yedi yüz altmış iki.
Pompalı buldum.
Babana gel M yedi yüz altmış iki. Şimdi bunların hepsini al.
Büyük eve girdin sen, ben sarı eve girmişim. Bir tane eşya buldum, tamam. Arabamız var, direkt kaçarız. Tekliyle dört x buldum ya. Şansıma tüküreyim. Yandım, yandım. Birisi mi var?
Aynen bot var, onu alayım geleceğim ben.
Botçu ben alacağım, bana sal. Bot puan vermiyor ki, niye alıyorsun?
iki puan mı üç puan mı ne bileyim.
Tamam işte, bırak ben alayım.
Bak hani puan vermiyordu.
Puan vermiyor. Bak aha.
Arkamızdan biri sıkıyor, sen onu al. Gülizar ya. O kadar kill çalıyorsun ki.
<laughs> Yaşasın kötülük.
Ekber bile bu kadar kill çalmıyor Allah'ıma ya. Bak bak bak.
<laughs>
Bak. Ekber sen bana bir beş on bin lira at da barışalım hadi. Sen bana beş on bin lira at da barışalım.
Kar. Hemen çalıyor, bir de bana diyor çalıyorsun ya.
Ya bana bütün killeri aldım, bırak bir tane silah bize alalım ya.
<laughs> Silah mı daha iyi, leş mi daha iyi?
Adama var ya kaç tane attım ben, kaç tane.
İşte yapmasaydın kardeşim.
Bunu da al sen.
Nerede Musa?
Aldım aldım bu.
Nerede?
Gel bunu da çal.
<laughs>
Allah'tan bunu ben baydım da çalamam. Bak hele bak.
Ya baymış. Bütün silahları alıyor. M dört sende, sıkar sende.
Yalan atma, sıkara attım ona. Sıkara attım ya ben buraya.
Yere git. Küstüm seninle konuşma. Şaka yaptım.
Attım ben buraya sıkara oğlum ha.
Şaka yaptım. Şaka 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 yaptım. Yani silahlarımla mutlu ve mesutum. Anladım yani.
Nelerin var silahlarından?
Pompalıyla P P.
Çok güzel. Sıkarı ben attım oğlum buraya.
P P.
Hadi hadi gidelim bin.
M dört almış.
Bin gidelim bin.
M dörtle sıkar almış. Eline. Oo.
Hadi hadi.
Geliyorum dur ya, evden çıkamıyorum. Heh çıktım. Dur bekle Musa. Neredesin lan sen? Dur, drop atılmış Musa, drop atılmış.
Görmüyorum Drop'a gideceğim ya işte.
Gelmiyorsun ki, sen nasıl araba sürüyorsun?
Ben seni yolda bekliyorum, sen beni başka bir yerde bekliyorsun.
Ha, tamam koş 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 koş.
Drop çok yakın lan.
Pompalıyla adam alacağım dropla.
Sen alsaydın ya Scar'ı.
Üf bana ne? Ben pompalıyla P P ile takılacağım.
Dayın geldi diyordu eşek herif. Ha, eşek herif kafamızı yiyeceğiz.
Sal bize ya azıcık. Of of of.
A V M var. Gülizar öleceksin Gülizar.
Baydım baydım.
Gir içeri.
Kaldır. Gel gel yukarıya çıkalım, yukarıya yukarıya.
Çıkabilecek mi? Gel şu merdivenlerde tutayım seni gel.
üç level çantayı da aldı ya. Oo, haksızlık ya. Haksızlık hocam.
Al hadi al, al çantamı al hadi.
Musa çok bağırma, nenem uyuyor. Yazık.
Al çantamı al al, biri, biri kafa attı buraya.
Atma.
Nasılım? Sen sadece nasılım?
Müthiş. Biraz da bize salsaydın çok iyi olacak.
Ben S on ikiyi aldım.
Al ya ya al ya Musa. Of of.
Gülizar. Mermi yok mermi. Güzel, benim bir kit basmam lazım.
Dur ben de bakıyorum adam geliyor mu? Gelmiyor. Musa ben video çekiyorum ama beni kurtarman lazım.
Tamam seni kaldıracağım, sen korkma. Mermim yok diye. Sen üst seviye çantamı aldın değil mi benim?
Evet.
Ben gidip et mermi alacağım o adamdan. Baksana sıfıra sıfır mermilerimin hepsi.
Ne mermisi istiyorsun? Ne mermisi istiyorsun?
otuz tane M dört mermi var. S on iki.
M dört mermisi bende var, yüz kırk tane, gel.
Dur dur, bu adamda var.
Attım.
Bu adamda pompalı mermisi lazım bana. Pompalı mermisi.
Pompalı gel atayım gel atayım gel atayım.
Pompalı mermisi lazım bana.
Bıraktım.
Tamam.
Attım attım. Ya Musa attım ya.
Tamam, adamları gördüm.
El bombası atıyor.
Kim atıyor?
Adam. Sen nasıl el bombası atıyorsun lan şerefsiz buradan? Musa canın çok az.
Ben kapıda pusuyorum oğlum. Sen de başka bir yerde pus istersen.
Pusmak mı? Ben pusar mıyım Musa?
Ya salak, bir daha niye yerden geliyor?
Yere düştüm çünkü. Musa sis atayım mı?
Ya da süsleyelim lan, korksunlar. Çekil lan, komple süslüyorum evi.
Bir dakika şu adamın lootunu alayım.
Bir buraya sis. Sisliyorum lan evi.
Bir dakika.
E adam gelirse nasıl göreceğiz? Ey Allah.
Öylesine sıkacağız işte.
Ama denk getiremeyeceğiz. Drop'ta ne vardı? A V M?
Sen aldın değil mi? Musa körüm he.
Yo. A V M bende değil.
Nasıl sen de?
Ben kayboldum.
Ben de kayboldum. Olduğun yerde dur.
Ben üst kat, ben aşağıya inmişim, öleceğim.
Yok benim yanımdasın sen. Harbiden neredeyiz oğlum? Bir tek duvarı görüyorum. Bak bak bak.
Enerji içiyorum. Uf, Musa kaç tane sis attın ha? Geçti.
Üç tane falan attım herhalde.
Oha.
Birileri çok feci sıkıyor.
Manyak.
Gel gel şu eve çıkalım gel.
Manyakça çıkıyorlar.
Gel gel şu eve gelelim gel.
Bir dakika bir dakika Musa, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Lan gidemiyorum, dur yere atlayacağım dur.
Benle misin?
Atlayamıyorum yere.
Bu adam hile.
Ben baymadın değil mi?
Allah'ıma hile. Baymadım da adam hile. M yedi yüzü reload etmeden kaç tane sıktı?
Geliyorum.
Biri gitti.
Geliyorum Fuat abi.
Yat aşağıya.
Ben korktum abi, ne yapıyorsun ya?
Aldım aldım gel, lootları burada gel. Birininki şurada, birininki de şurada. Gel gel. Uy iki tane altı. Uy M yedi yüz var, sen seversin.
üç level bir çantayı alayım diyeceğim de zaten çantam üç level. Ya ben çantamın da niye bu kadar yer yok diyecektim.
Dikey tutamak mutamak var burada.
Musa biraz bize sal ya abi.
Tamam ama.
Hep alıyorsun çalıyorsun ya.
iki x atıyorum buraya. Ben gidiyorum drop'tan A V M'yi almaya. S on iki mi bırakayım, neyi bırakayım?
Git al. Bilmiyorum, bir şeyi bırak, ben ne yapayım?
Gel gel benle gel.
Şunu bırakayım. Bir dakika.
İnşallah A V M'yi almamışlardır.
Niye ki adamlardan alırız abi. M
Tamam A V M'yi aldım. Bende altı x de varmış.
M dört al. Musa bağırma, nenem uyuyor.
Tamam.
Oha birisi işaret fişeği attı. Sesini duydun mu?
Gidelim mi?
Duyduk oğlum, görmedik ki.
Tamam atılıyor. Hadi gel gidelim.
Hadi gel gidelim gel. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım. Hadi gidelim.
Senin var mı kitin mitin?
Benim on tane bandajım var, atayım mı?
Bende bir iki tane kit var.
Ay. Çok fenayım. Ay çok fenayım.
Güzel, biri bize sıkıyor. Aa gördüm onu.
Nerede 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 nerede?
Ağaca tırmanmış. Ağaçta ağaçta.
Of gördüm de nasıl sıkacağım ya. altı x'i takmışım M dörde. M dört ile adamın kafasına sıkmaya çalışıyorum.
Dur dur. Karı mı neyi var?
Ben rushladım.
Teksin.
Tek olmak bizim için bir mutluluktur. İki kişiler.
Baydım.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Of iki. Üç kişiler.
Tamam tamam. Kaç?
Üç. Arkadaşını kurtaracak büyük, büyük, büyük bir ihtimalle.
İkisini de aldım.
Helalsin, gel beni kurtar. Aa oradan da adam sıkıyor Musa. Kurtar. Kurtar benim evladım.
Bekle sen geri çekil, şu arabayı patlatayım, cover yapacağız.
Gel.
Tamam.
Beni kurtar, ben öleceğim.
Ölmeyeceksin ölmeyeceksin.
Gıdım canım var. Hıt desen öl.
Biri başka bir yerden sıkıyor bana.
Musa kurtarsana. Öleceğim diyorum.
Ben de öleceğim. Şu arabayı cover almamız lazım.
Öleceğim. Dur.
Sen bir kit bas istersen.
Yok ki.
Bandaj artık yarım saat döneceğiz.
Bandaj dön abi. Kafanı çıkarma da ne yapıyorsan yap.
Nerede diğer ki adamın notu?
Görmedim. Burada bir yerde olması lazım. Şu ağaçta ağaçta bak.
Aha gördüm tamam. Ha drop atılmış. Vallahi hiç alamayız. Oo işaret şeyi var. Uy uy uy. Ay nenem uyanacak.
Bu adamlarda kit yok.
Kar var adamda.
Al istersen karı.
Al. Al mı?
Hadi hadi eve çekilelim.
Alma demem ben hatta.
Ev daha şey.
Oğlum ya keşke dört level beş level çantalar olsa ya.
Bu adamlar nerede ya? Küçücük alan koskocaman.
Ha nene.
Burada battaniye var, onu örtü üstüne.
Nerede nene?
Çerez yavaşça kaldır.
Musa beni koru.
Güzel.
Bu da ayağın yanında.
Bu mu? Hasta mı oldun sen?
Uy.
Uykum geldi.
Bana biri sıkıyor Gülizar.
Oranı da kapat.
Gülizar.
Allah uykum
Bana biri çok feci sıktı. Canım bayağı gitti.
Tamam Musa ben açıktayım bile bak.
Canımı topluyorum ben. Ben çıkmasın ya. Şu taraftan sıktı.
İşaret at.
Yani bekle atamadım. Şu taraftan geldim. Karı mı? Karı vardı.
Sende A V M var ama.
Ama adamı göremiyorum işte.
Lezon sakoron sapı na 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 na.
A V M'si varmış, ben gittim.
Geliyorum dur yardıma geliyorum.
Adam ile, adam ile.
Dur geliyorum. Tavanda mısın?
Aynen.
Dur geliyorum.
Adam geri rushlıyor. Şurada adam yolda. Sen kapıyı aç, direkt içeriye gideyim ben. Tamam girdim. Kapıyı geri kapat.
Dur. Ya Musa kurtarıyordum ya. Ben.
Gülizar. Bombalayacak kesin.
Ay.
Uy.
Korktum.
Rushlıyor.
Cam bas.
Medkit var. Medkit'ten başka bir şey yok ki.
Tamam bas.
Sen koru beni.
Korkuyorum.
Ben de medkit'ten başka hiçbir şeyim yok.
Medkit'i bastın mı?
Bastım.
Tamam. Ben de yanına geldim.
Ben aşağıyı bombalıyorum.
Hayır bombalama.
Bombalıyorum. Merdivene bir bomba attım. Ah yemedi bombayı burada bir yerde.
Bu sefer biz hiç çıkmayalım. sekiz kişi kalmıştık bak yedi kişi kaldık. Musa çok ses yapmayalım ben uyuyor ya. Ben de hep ses yapıyorum ya. İşaret fişeğinin mermisi var mı sende?
Adamlar tam tersine. Gir gir içeri gir.
Adamlar nerede? Bize rushlıyor, ayak sesi vardı en son.
Şuradalardı. En son. Ben burada böyle pusuyorum.
Alan dışı.
Nasıl? Aa.
Aa, ayak sesi.
Şurada kalsak. Musa dur dur.
Atlayalım mı aşağıya?
Hayır hayır.
Yo, adam burada, adam burada.
Musa oha. Al beni. Ayak sesi deyince aya geliyor.
Sen gir içeri. Sen gir, ben merdivendeyim, bakamayacağım. Uy, bombalıyor çok feci.
Geliyor. Geldim. Ben oradaki adamı şey sandım. Sen geliyor dedin ya.
Bak hala bak orada. Kim bomba çekti?
Ben. Bomba değil de. Kaçıyor bak. Bomba değil sis aslında. <laughs> Sis attım korkutmak için.
Niye attın ki? Adamı göremeyeceğiz. Adamı göremeyeceğiz ki.
Olsun korksun şerefsiz. Şurada dursak alanda olur muyuz?
Alan geliyor ya.
Olmaz.
Alanda olmayız.
Olsun olsun burada duralım.
Aşağıya atlamak ölümdür.
Ben atladım ama.
Oradakini aldım.
Musa korkuyorum. Aa bana sıkıyor. Musa beni koruman lazım. Canıma bak.
Gülizar, hiçbir şeyim yok benim.
Oha.
Nereden sıkıyor?
Bilmiyorum ya.
Oo, can yok bende.
Onlar bizim yanımıza gelecek canmaz.
Can yok, can can kit mit hiçbir şey yok bende. Kask da yok.
Musa ya gel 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 alandan çık. Alanda mı öldün? Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Yo.
Like atıp abone olmayı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın.
Lan bende can yok, can can.
Güle güle bay bay. Benim notuma bak.